Haluk Nurbaki İlim Platformu hazırladı. Tüm kitaplara ve mana sohbetlerine erişim için nurbaki nokta org. Bu içerik, nurbaki nokta org adresindeki vesveseleri atamıyorsak, başlıklı yazının seslendirilmesiyle oluşturulmuştur. İnsan evren içinde çok özel bir varlıktır ve mutlaka ilahi sıfatların yansımasını, halifelik sırrını temsil etmek durumundadır. İnsanın çalışkan olması, merhametli ve cesur olmasıyla kaçınamayacağı bir varoluş gereğidir. İşte Ayetel Kürsi tevhidi anlata anlata gönlümüzü nefs şaşkınlığının çamurundan arıtır ve gerçek kulluğa hazırlar. Ayetel Kürsi'nin günlük yaşamımızdaki önemli uygulama hikmetleri. bir. İmanda, ibadette bir zaafa düştüğümüz zaman mutlaka Ayetel Kürsi okuyarak en büyük tehlikeden kurtulmalıyız. Mealini de çok iyi bilmemiz, nefsin bizde yaratmak istediği putları yıkacaktır. Bu noktada yine temel bir açıklama getirmek istiyorum. Gerek Kur'an'ın okunması, gerekse çeşitli amaçlara yönelik sure ve ayetlerin okunması halinde beklenen neticeleri alamazsak sorun nedir? Örneğin A. Şeytanın, Hannas'ın vesvesesinden kurtulmak için Sure-i Nas'ı okuyup hala içimizdeki vesveseleri atamıyorsak. B. Sure-i Fil'i okuduğumuz halde kendimizi ya da mümin kardeşlerimizi düşman şerrinden kurtaramıyorsak. C. Sure-i Kafirun'u okuyarak eşimizi, evlatlarımızı şer yollardan döndüremiyorsak. D. Özellikle Ayetel Kürsi'yi okuyup kalbinizdeki para, mevki, çevre ve benlik putlarını kıramıyorsak. O zaman en muhteşem varlığımız kalbimizde bir ceryan kesikliği var demektir. Bunun çaresi ise Allah'ın lütfettiği infak reçetesini uygulamaktır. Bunun için tüm niyetlerimizi ve imkanlarımızı seferber ederek fakirin, yetimin ve garibin imdadına koşmalıyız. iki. Sırf zikir amacıyla gönlümüzü tevhid zevkiyle şenlendirmek için sık sık Ayetel Kürsi okumalıyız. üç. Kendimizin, yakınlarımızın ve de düşman şerrine düşen kardeşlerimizin her türlü şerden kurtulması için Ayetel Kürsi okumalıyız. dört. Tevhid zikri ya da Allah Hay zikrine başlarken yine Ayetel Kürsi okumalıyız. beş. Namazdan sonra tesbih öncesi mutlaka Ayetel Kürsi okumalıyız. altı. Özellikle kadere karşı bir saygısızlık gösterdiğimiz zaman önce Ayetel Kürsi okuyup sonra tövbe istiğfar etmeliyiz. yedi. Ve nihayet hastalanınca ya da ciddi bir ıstıraba düşünce Fatiha ile birlikte Ayetel Kürsi okumalıyız. Ani bir afet karşısında, deprem, yangın, deniz felaketi karşısında da önce yedi kez besmele okuyup arkasından Ayetel Kürsi okumalıyız.
Ayetel Kürsi öylesine güçlü ilahi bir formüldür ki, bir galaksinin tüm manyetik dengesi bozulsa, yıldızlar birbirine girecek olsa, bir kez Ayetel Kürsi okunduğunda tüm kargaşa durur ve her şey yerli yerine oturur. İşte Cenab-ı Hakk'ın müminlere lütfettiği bu yüce ayet, bir yandan tevhidin tüm sırlarını bize öğretirken, bir yandan da İmam-ı Mübin merkezinden gelen hikmetleriyle bizi gönüllerimizden, iman noktalarımızdan, evrenin büyük sırlarına ve Allah'ın rızasına hidayet eder. Allah, sonsuz rahmetinin hidayetiyle Ayetel Kürsi'nin hıfzı emanını maddemizde ve manamızda daim kılsın. Haluk Nurbaki İlim Platformu hazırladı. Tüm kitaplara ve mana sohbetlerine erişim için nurbaki nokta org.